Ve işte o gün geldi ve Trabzonspor Allah'ın izniyle şampiyon oldu. 38 yıldır kutlayamadığımız şampiyonluğu nihayet kutladık. Ve daha da kutlayacağız. 40 gün 40 gece sürecek. Tabii 2011'deki şampiyonluğumuzu unutmuyoruz. Ondan önceki bazı sezonları da unutmuyoruz. Onları tarihte elbette yazacak. Ama bugünden sonra Trabzonspor artık eski Trabzonspor olmayacak. Artık şeytanın bacağını kırdık. Bundan sonra her sene en tepede olacak olan Trabzonspor Avrupa'da da en tepede olacak. Ve taraftarlarınla bu yaptığı kutlamalarla dünyaya damgasını vuran, bütün dünyada ses getiren Trabzonspor bundan sonra çok daha fazlasını yapacak. Herkes görecek. Herkesin Ramazan bayramını ve de Trabzonspor'un şampiyonluğunu tekrar kutlarım. Çok söze gerek yok. Bundan sonra devamını izleyin. Sadece izleyin. Herkese Allah'a emanet olun. Görüşürüz.